Tekrar dur. Aslanım benim. Sağ ol her şey için. Sağ olasın. Sen sağ olasın.
Çok büyük bir camiaya geldiğimin farkındayım. Ee, ben de bu önemli ee, yolda bir parça, bu kulübün parçası olmaktan çok çok gururluyum ve inşallah elimden geleni yapacağım. Ee, ben zorluklara alışık bir insanım. İnşallah bu zorlukları da e, en güzel şekilde e, en güzel şekilde taraftarı, bu şehri, e, camiayı e, en güzel şekilde cevap vereceğimi e, umuyorum ve inşallah da öyle olur. Sakatsız belasız bir sezon olmasını diliyorum.